Başla bakalım.
Merhaba herkese. Ben şimdi bu güzel hediyeyi açacağım arkadaşlar.
Kim aldı bunu sana?
Bunu bana babamın amcasının oğlu aldı. Yani benim ee, gerçek amcamdan aynısı gibi diyebilirim size. Bakın ben yırttım tabii burayı. Şimdi bunu açacağım. Şunu kırdım şuna.
Çok tatlı. Gel bakalım. Böyle döndürelim.
<laughs>
Pardon arkadaşlar.
Şu, bir de bu kız.
Bir de bu kız.
Bir de şu köpek ama hepsini çok seviyorum.
Buyurun. Bir de bu köpekçi. Köpeği göremem. Köpeği gördük. Evet.
Köpek bu. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Ne? O hadi! Git. Bakın, bakın. Yavrusu da var burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Bu çıkacak. Bir de e, bakın ne yazıyor? Onlu ben.
Aç beni.
Evet açacağım sana.
Baba yardımı.
Yok. Evet evet.
Baba yardımı.
Ver ver tutayım. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle ha. Ha, hadi ver.
Al babacığım.
Kitap yokmuş. Arkadaşlar babam bana Toca Life World'deki yoga setini alacak. O, o.
Elimizi yıkamadık.
Ben yıkadım.
Üstümüzü değiştirmedik. Su içmedik. Hediye açıyoruz. Çıldırdık çünkü zor bekledik arkadaşlar.
Çekil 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 çekil.
Yavaş kız.
Şurası açılıyor.
Baba yardımı. Yırtma.
Saniye. Ay! Ha, dudağı da bir sesi. Konuşmayı unuttu.
Konuşmayı unuttum.
Dudağı bile parlak.
Baba yardımı. Ay çok güzel. Çok güzel.
Bunun saçları da,
Düşündüğümden, düşündüğümden daha güzel.
bunun saçları da ellemeyeceğim. Ellemiyorum.
İkinci gün ellemişti. <laughs>
Yok sadece bakın. Kıvırcık kıvırcık.
Evet, bu da arkadaşlar, bu da Nisan'ın köpeği Lili.
Çılgın.
Çılgın. Bizim evdeki herkes gibi.
Evet bunu buraya koyalım. Allah Allah. Şu kıza ben özellikle bunları istiyorum. Sen de doğaycı olarak. Çünkü bunların kardeşleri de var.
Biliyorum babacığım. Evet.
Şunu açalım.
Baba yardımı. Yırtma istersen.
Tamam. Ay yırtmayayım.
Al bakalım.
Doğru, doğru yırtmayayım.
Al bakalım telefonu sen.
Bakın. Dudağı da simli şöyle arkadaşlar. Bunun ismi ne?
Bakalım.
Siz İngilizce biliyorsanız okuyorsunuz.
Icy Girl.
Ice Girl. Bakın burada da şey var. Kral, kılavuz. Bana bu çıktı.
Makas alıp geliyorum.
Şu çok güzel. Bence en güzeli bu arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu bence birazcık. Bir dakika. Şu benimkinin yanındaki birazcık tipsiz. Neden? Tipsiz, hayır. Tipsiz değil de. Saçı çok uzun. Ama bana amcam diyeceğim.
Hı hı.
Amcam hepsini de alsaydı, bunların hepsini de alsaydı güzel olurdu.
Ay, ayıp ettin şimdi ama.
Hayır, hepsinden birini alsaydı.
Ha, hepsini, sen, o sana en güzelini aldı yani.
Evet, bana güzel aldı.
Ver bakalım.
Allah!
Yavaş, yavaş. Koparmayalım.
Bakın. Dünyanın en güzel şapkası.
Çok yakıştı babacığım.
Okuldan gelirken hep yorgun olurum, şimdi değilim. Sen git.
Dur baba yardımı. Dur, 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 dur.
Baba.
Dur, dur, dur.
Kes. Baba.
Dur bebeği kesmeyelim.
Bebeği kesersen mahvederim. Mega paketi aldırırım sana Toca Life World'de. O da kaç lira?
üç bin lira mı, iki bin lira mı bilmiyorum.
üç bin lira.
Dur, dur aşkım.
Toca Life World oynayanlar bilir.
Sen lütfen çek onu, çek onu, çek onu.
Bu takılıyor ama.
Çıktı arkadaşlar. Evet. Güzel kızım. Heh, öyle yukarı kaldır.
Elimi de kesme.
Elini kesmem canım.
Güzel. Saçına bak. Böyle bu da. Çok güzel. Bunlara en son bakacağım. En son e, O M G'im benim neydi? Senin aldığın Lady Diva'nın küçüğü.
Küçük, evet. Lady Diva'nın küçüğü.
Şu topuklu ayakkabısına bakın ya. Annemin böyle bir topuk, topuklu ayakkabısı olsa. Aa, kutuyu açtım.
Olsun bebeğim.
Ben, ben burnumu sileyim.
Koş burnunu sil gel.
Sen arkadaşlara göster.
Ben, ben de bunları çekeyim. Merhaba arkadaşlar. Bu kutular çıktı. Bakın O M G, O M G, şapka. Bu biberon yine galiba. Bu da Little Sister. Bu O M G'miz. Saçlara bakın, harika.
Geldim.
Hala böyle bir açılmamış paketler var. Tam yirmi beş sürprizli bu arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şimdi şapşal değil.
Lili.
Şimdi buna bakacağım.
Bak bakalım.
Gözlüğünü gördüm. Baba.
Gözlüğü merak ediyoruz.
Hii, şapka.
Şapkası arkadaşlar. Hem de pomponlu, bakar mısınız?
Bir de bak.
Ve yüzük mü o?
Aa, arkadaşlar.
Hayır. Boğa kolye. Arkadaşlar çok güzel.
Böyle bir amcanız olsa çok sevinirim. Bu böyle.
Nisan çok güzel.
Keşke ben de böyle. Bakın şaka.
Arkadaşlar. Şu an bunu görenler de bence çıldırıyordur eğer bunlardan yoksa. Şöyle.
Ne arkadaşlar o? Ne babacığım o?
Topuklu.
Çizme. Aa, çok güzel.
Annemin böyle bir şey olsa ben şu an odamdayım.
<laughs>
Böyle çok güzel topuklu.
Bakın arkadaşlar.
Başka şu paketler var bir de. Makası verir misin bana?
Baba yardımı hemen.
Yok, bana makas.
Makasını veremem bebeğim. Eli bırak. Şunu şöyle mi kesiyorum? Dur. Ha, çıktı çıktı.
Yırttım bile ben.
Dikkat et.
Evet arkadaşlar, şimdi çıldırabilir miyim ben?
Çıldırabilirsin. Yırtmadan bebeğim. Yırtmadan. Onu döndür, döndür çıksın. Çıksın. Askı o babacığım, çıkar oradan.
Bakar mısınız? Kar pantolonu.
Kar pantolonu. Çıkarma bence şu an onu.
Çıkarmayacağım.
Bunu asalım çünkü dolabının içine. Onun kendi dolabının içine. Evet arkadaşlar, kaymaya giderken kar pantolonu giyecek.
Dolabı yok ya.
Kar pantolonu çok önemli. Evet, bayıldı Lili arkadaşlar.
Böyle bir uyumluluk yok ya. Bu kız benden de daha modaya düşkün. Bakın. Bununla bu aynı. Bununla bu da aynı.
Evet.
Bu kıza bayıldım ben.
Evet, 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 evet.
Ve kızımız. Hadi baba sen aç onu.
Baba yardımı. Tamam.
Ver bana arkadaşlara.
Al güzel kızım arkadaşları.
Bakın arkadaşlar, gözlüğü de şöyle göstermedim size. Hadi gözlüğü de çok güzel. Ay, bakın. Bu da kardeşi. İlk kez bu kadar güzel bir lol bebeğim oldu. Değil mi?
Bence de.
Bakın. Şu an ben bunu giyeceğim. Dur şapkasını tak.
İnsan saçı müthiş.
Evet, kıskandın mı?
Saçı müthiş.
Durun. Dur. Sus.
Lili hayır Lili. Hayır Lili.
Bakın durun. Bakın durun. Bakın şöyle şapkası. Açamadım ben.
Açıyorum sevgilim.
Eğer onun saçına bir şey olursa baba
Olmaz bebeğim.
ne olacağını bildin değil mi? Biliyorsun.
Biliyorum babacığım. Çok üzülürsün.
Mega paketi alır.
Çok üzülürsün zaten.
Ee, mega paket. Hem üzülür. Dur şey düştü. Lili onu yemez inşallah.
Yemez güzel kızım. Yemez.
O manyak biraz.
Şşş, gelin güzel. Telefon nerede?
Burada. Evet arkadaşlar, köpeğiymiş. Ve babamın hali. Bakın.
Bu küçük top bile olsa ben sevinirdim. Baba. Küçük top bile olsa yani bu bile çıksa sevinirdim. Saçına dikkat et. Bakar mısınız?
Bakar mısınız arkadaşlar?
Sen tut baba. O benim bebeğim.
Ver ben tutayım babacığım. O senin bebeğin.
Ve babam bana bugün kitap olduğunu söyledi. Bu yüzden Toca Life World'deki şeyi alacak arkadaşlar. Çok gazetini. Şimdi topuklularını giydiriyorum.
Giydirme evdeyken.
Hayır, evde değil.
Kızcağız sıkılmasın ya.
Çıkmayacak bu ayakkabılar bu evde. Ama saçına bunu takarsak bozulmaz mı?
Deneriz babacığım. Şimdi takmayalım.
Evet. Bozarız bozarız.
Onu bence annem baksın. Annen saç konusunda uzman.
Annem çok... Evet, kuaför diyormuşuz.
Kuaför.
Baba.
Canım, tamam ben yardım edeyim sana.
Ne?
Sağ sol baktın mı? Al bakalım.
Ben İngilizce bilmiyorum.
Bilmen gerek ama.
Sağ solları da öğrenmedik. Bakın. Bakın arkadaşlar, buna giydirebilir miyim acaba?
Bakalım. Nasıl bir şey bu?
Ben seni çekiyorum.
Arkadaşlar bu. Bakıyoruz şu an. Evet, hala, hala bakıyoruz arkadaşlar. Yapacağım.
Emin misin?
Ee, yani yapamayabilirim. Arkadaşlar bu, bu bozukmuş. <laughs> Yapamadım ben bunu.
Sen bas arkadaşlar.
Saçını açmak gerekiyor galiba arkadaşlar.
O zaman ben başka öğrencime giydiririm. Aynen aynen.
Böyle oldu. Annesi geldiği zaman Nisan'ın arkadaşlar o size bunu gösterir.
Bu arada videodan sonra hemen yoga setini aldıracağım. Siz merak etmeyin.
Kolyesini takayım mı?
Tak.
Kolye değil galiba bu Nisan. Kolye mi bu?
Kolye.
Ha evet, kolyeymiş.
Bakayım bakayım.
Saçı şöyle arkaya mı atıyor? Nasıl yapıyoruz ya?
Bu nasıl açmış?
Aşkım o işte onun özelliği o. Böyle biliyor yapmayı.
Bunu bana alsaydın eskiden hala sevinirdim.
Hı hı.
Çünkü bu çıkmayabilirdi.
Evet, bu, bu çok özel bir seri bence.
Hı, kış serisi.
Nisan, ben bunu takar, bozmak istemiyorum saçını.
Bozarsan zaten mega paketi alırsın.
Ben de tamam canım. Şunu şöyle yerine takayım mı?
Evet, alır.
Tamam. Nasıl böyle miydi Nisan bu ya?
Oturuyor mu? Ne yapıyor bu?
Evimizin dağınıklığına bakmayın. Heyecanlandığım için arkadaşlar.
İşte oturdu.
Montlarımı attım. İşte sen beni çek baba biraz.
Çekeyim bebeğim. Ben takıldım evet. Oyuncağa daldım. O da kız kardeşime.
Evet bak. Merhaba. Benim ismim ne olsun? Bunun ismi
Bu Ice Girl. O da ne olsun? Ice Baby mi olsun?
Ice Baby'yim ben. Abla, annem benim ismimi ablamdan kaynaklı. Bu arada e, bunu alan amcam benim öz amcam gibi.
Evet.
Amcam bana e, babamın kardeşinin amcası. Babamın kardeşi de aldı ama onunki böyle özel bir seri değildi. Böyle uyduruktan
Yedin çocuğu. Vuralı yedin.
ama uyduruktan değildi. Saçları güzeldi. Şimdi bir şey diyeyim. E, bunun saçları ondan daha güzel. Getireyim mi?
Getirme aşkım. Video çok uzuyor.
Da, sen bunları çek.
Arkadaşlar
Ben koşarak getireceğim. Zaten çok hızlı koşuyorum.
çok hızlı. Yani Lili kaçtı Lili de. Bu da kucağına otur, otur, oturdu arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Amcamın aldığı da böyle saçını bozdum oyun oynarken.
E sen bozduğun için bir de saçı kötü diyorsun. Tamam.
Bununla bu eşittir bu.
Tamam evet.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz buradaydı. Herkese bay bay. Bu arada amcama da teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.